Real Atletico Madrid bence çok güzel bir eşleşme olacak. Erken final benim final adaylarından biriydi. P S V iyi takım ama Arsenal için çok güzel kura almış. Arsenal çok şanslı bir kurayı çek, kura çektiğini söyleyelim. Bayern Münih Leverkusen yenişemiyorlar ve bu iki takım maçı çok şey vaat edip hiçbir şey vaat etmemiş de olabiliyor. Yani hiçbir sonuç ortaya çıkıp aynen öyle.
Son maçları mesela öyle. <laughs> Yani ligdeki maçları.
Yani Leverkusen daha çok oynamaya çalışan taraf ve ben burada mesela Bayern Münih karşısına Atletico Madrid çıksaydı Simeone Hoca'nın Kompany'yi mutlaka mat edeceğini düşünüyordum. Yani Kompany'den de bir şey göremedik henüz. Inter Feyenoord'u geçer, çok rahat geçer diye düşünüyorum hatta. Inter'de çünkü oyununa harika bir şekilde oynuyor. Bu hep konuştuğumuz üçlüyü dünyada en iyi oynayan takım. P S G Liverpool, Liverpool için güzel bir test. P S G Dembele'nin sahte dokuz oynadığı yapıda inanılmaz bir çıkış yakaladılar. Kvaratskhelia tam uydu, Barcola iş yapıyor, orta sahadakiler harika gidiyor. Ya takım böyle rezalet bir görüntüden iyi bir takım haline geldi ki tüm yıldızları da verdi.
Süperstar olmadan daha iyi bir takım oldular.
<laughs> Evet, Dembele şu an takımın süperstarı oldu. Liverpool'da da ligde bir iki sallandılar son dönem ama Muhammed Salah burada her türlü turu alır. Benfica Barcelona bu ikilinin ligde oynadıkları maç mükemmeldi. Ama tabii Rafinha faktörüyle Barcelona her adım önde. Yamal da var. Club Brugge Aston Villa. Yani sonucunu takip ederiz diye düşünüyorum.